Mübarek, münevver, paki ve kutlu mübarek Peygamberimiz, kıymetlimiz, incimiz, sevgilimiz, dostumuz, mürşidimiz, şefaatçimiz, umudumuz, umduğumuz, ümit kapımız, tövbe kapımız, Rabbimizle aramızdaki vesilemiz, sebebimiz, alemlerin rahmeti, ümmetinin tövbe kapısı, kutlu ve seçkin, şerefli Peygamberimiz Hz. Muhammedün Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek kabri şerifinin olduğu mahal. Hemen karşımızda yeşil kubbesi, o yeşil kubbenin tam altı Hazreti Ayşe annemizin mübarek beyitlerin olduğu yer. Orada vefat buyurdukları Er-Refikal Ala diye yüce dosta deyip Rabbine döndükleri için oraya defin buyuruldular ve Hücre-i Saadet'in olduğu mahalde tam orası. Hücre-i Saadet üzerinde altından parmak bir müvacenin resmini gördüğünüz, videolarda izlemiş olduğunuz kutlu alan. Erkekler 1970'ten beri sadece kendisi ziyaret ediyor. Eskiden 70 öncesinde beyler de bayanlar da tam arka taraftaki kapısı Babus Selam'dan girip ziyaret edebiliyorlardı. Sonra izdiham oluyor diye ayrıldı ve sadece erkeklerin girişine fırsat ve izin verildi. İşte burada daha çok mekanı çekelim, insanları değil de abi. Karşı taraftaki kapısı Selam kapısı, Babus Selam. Bu çıkış tarafı ise Baki kapısı. Hemen onun yan tarafında bir kapı daha biraz daha ilerlediğinizde Bab Cibril, Cibril kapısı ve hemen biraz daha yanında bir kapı, o da Nisa. Bab-ı Nisa, Nisa kadınların kapısı. Mübarek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tam bulunduğumuz çevreden baktığımızda çevresinde ise sahabe-i kiramın evleri. Öndeki şemsiyelerden duvara doğru saydığınızda birinci şemsiye ile ikinci şemsiyenin arası Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh Hazretlerinin evinin olduğu, Mushaf-ı Şerif'i okurken yoldan çıkmış, haktan sapmış, zulme meyletmiş, şehvetine uymuş, hız ve haz peşinde yaşarken imanın hakikatlerinden uzak kalmış, peygamberin siretinden uzak durmuş olan cahiller tarafından şehit edildiği yer hemen orası. Sol tarafa çevirdiğinizde, şimdi oraya doğru ilerlemeye çalışacağız da burada gösteriyorum ki güneşte eziyet olmasın size. Halid bin Zeyd, İstanbul'umuzun medar iftarı, yetişmez mi millete bu nimeti bari, Habibi Ekrem'in yari, Eba Ayyub el Ensari dediğimiz Halid bin Zeyd, Eba Ayyub el Ensari evi de tam onun ön tarafında. Çevresini sahabe-i kiram boş bırakır mı? Tabii ki boş bırakmaz. Abdurrahman bin Avf'ın evinin olduğu yer orası. Hazreti Ali ile Fatıma annemizin evinin olduğu yer tam arkası. Bize açık olan kapının olduğu yer Hafsa binti Ömer bin Hattab'ın evinin olduğu yer. Hemen onun yanında Hazreti Abbas'ın evi olacak. Ön tarafında ise Cafer'in evi olacak. Arka tarafında Hazreti Ebu Bekir'in evi, Bab-ı Ebu Bekir Sıddık diye bulunacak. Yani adımlarımızı attığımız şu alan Peygamberimizin sahabesinin adımlarının olduğu alan.
Her adım attığınız yer mübarek peygamberimizin mübarek kademinin değdiği bir yer. O yüzden bazı büyükler burada ayakkabı giymekten haya etmiş. Bazıları da parmaklarının ucunda yürüyerek edebini göstermeye çalışmış. Hazreti İmam-ı Azam için anlatırlar ki şu kapıdan Babus Selam'dan içeri girmeye çalıştığı zaman her iki adımda iki rekat namaz kılarak girmeye çalışmış. Çünkü insan edep ile yükselir. Peygamberimizin kabri şerifinin tam oraya geldiğimiz zaman bir ayet karşılayacak bizi. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum. Peygamberin huzurunda sesinizi yükseltmeyin. O öyle bir peygamber. Allah Azze ve Celle katında o kadar kıymetli ve seçkin bir nebi ki yanında sesini yükseltenlerin bile amelini boşa çıkarıyor. Arka taraftan bu ayet indiğini duyunca Hasan bin Sabit mescidin bülbülü, Resulullah'ın hatibi mescide gelmeyi terk ediyor. Resulullah Aleyhisselam öyle. Biz akrabamız ölse öldükten sonra haberimiz olur. Resulullah 3 gün geçse sahabesini görmeye çalışır. Devletin başkanıyım. Arkada Uhud savaşlar olmuş. Sol tarafta Hendek Sele'de savaşlar olmuş. Arka tarafta Nadiroğulları, her an bir saldırı. İçeride Abdullah bin Übey bin Selül'ün münafıklıkları, Ebu Amir el-Rahib el-Evsi'nin ortaya koymuş oldukları Gassanların ve Romalıların desteğini almaya çalıştığı suikastlar, bütün bunlara rağmen ne ailesini ihmal etmiş, ne eşini ihmal etmiş, ne çocuklarını ihmal etmiş, ne de insanların dertlerini ihmal etmiş. O Rabbul Alemin olan Allah'ın rahmeten lil alemin olan elçisi. Allah Azze ve Celle onun mübarek nurlu yüzünü övmekle bırakmamış. İnneke la ala hulukin azim diye Kalem suresinde onu mübarek ahlakıyla övmüş. Ahlakıyla yücelen ve yüceltildiği anlatılan peygamberin can düşmanları Kur'an'da ona sahir, sihirbaz diyor. Ona hasta diyor. Mecnun diyor ama sahtekar diyemiyor. Düzenbaz diyemiyor. Yalancı diyemiyor. Öldürme planı kuranların öldürmek istedikleri gün emanetleri dahi Mekke'de Merve Tepesi'nin eteklerindeki Hatice annemizle beraber yaşadıkları evin orada kendisine emanet edilmiş. Düşmanının el emin dediği Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti Adnan'a kendi öz kardeşi bile güvenemiyorsa burada istediği kadar onun etrafında dönsün dolansın. Onun yüzüne bakar mı? Onun yüzüne baktıkları belli. Burada tam arkada gördüğünüz dağ Uhud Dağı, bakın gölgelerini görüyorsunuz. Orada Muhammed hayatta olduğu sürece bana yaşamak haram olsun diyen Halitler yapmadığı kusur, işlemediği cinayet, tapmadığı put, içine bulaşmadığı günah kalmadı. Ama vazgeçerek buraya geldiği için Allah Resulü onu kucakladı. Ve Seyfullah oldu. Allah'ın kılıcı.
Eğer biz Nisa suresindeki gibi hatalarımızdan af dilemiş, kusurlarımızdan mağfiret ummuş, mübarek peygamberimizi yücelten iman değeriyle, ahlaki erdemiyle, ibadetteki takvasıyla, Berat gecesinde namaz kılınca kendimi evliya ilan ediyorum. Bir daha farz namazları bile artık gevşetmeye başlıyorum. Sabahlara kadar namaz kılıyor ayakları şişen peygamber. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Allah Fetih Suresinde dedi ki senin geçmiş günahların affedildi. Yani daha nedir bu şeyin? Burada o peygamber olmuş. Her türlü makam ona verilmiş. İnna a'taynâkel kevser. Kevser verilmiş. Makamen mahmuda, makam mahmud verilmiş. Şefaat-i uzma verilmiş. Diyor ki efela ekunu abden ya Ayşe, şekura ya Ayşe. Şükreden bir kul olmayayım mı diyor. İbadeti hayatın içine koyduğu gibi hayattan da soyutlanmamış yaşamış bir peygamber. İşte Medine'de en ama en önemli şey şuradan 300 defa girmek değil, 3 defa kemale edeple girip kemalata ermek. Onun huzuruna edeple girenler, onun ardından edep ile ananlar, onun ayağının tozuyum diyenler Celalettinler Mevlana olmuşlar. Onun mübarek sakalı şerifine, onun adına aşk ve muhabbet besleyen Osmanlı 6 asır boyunca 3 kıtada at koşturmuş. Onun hatırasına Allah için muhabbet edenleri Allah yükseltmiş. Çünkü Yahudiler burada diyorlar ki Allah bizi seviyor. Biz çünkü onun ehliyiz. Hristiyanlar diyor ki Allah bizi seviyor. Biz onun ehliyiz. Allah ise buyuruyor ki kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Gerçekten Allah'ı seviyorsanız ve Allah'ın sizi sevmesini istiyorsanız siz bu peygambere uymak durumundasınız. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyuha. Her sözü ve yaptığı bir vahiy olan bu peygambere uymadıkça, huzu anni menasikakum, onun yaptığı gibi hac yapmadıkça, sallu kema ra'eytumuni usalli, onun kıldığı gibi namaz kılmadıkça, onun iman ettiği gibi amener resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun, onun imanı gibi iman etmedikçe onun şefaatinden mahşer günü kovulan, Havz-ı Kevser'den uzaklaştıranlardan olur insan. Ama edeple geldiği zaman Numan olarak gelir, İmam-ı Azam olarak döner. Buraya geldiğimiz zaman bu edebi korumak bizim için çok önemli. Hemen karşıdaki Baki kapısının olduğu yerde Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah meftah le ebbabe rahmeti ve zunubi yazıyor. Efendimizin mübarek huzuruna bu duaları düşünerek şimdi sizi birazcık Sıcakta tutacağım. İnsanın nefsi biraz şeydir. Sizi tenzih ederek kendi adıma söylüyorum. Plaja gider, 6 saat güneşin altında kalır ama rahatsızlık duymaz. Buradayken nefsi biraz zorlar. İbadette biraz zorlar ama biz zaten bunun için geldik. Şuradan mübarek Peygamberimizin yeşil kubbenin karşısında bir kısa bir selamlama yapalım. Akşam gelip daha uzun bu konuları zaten konuşacağız. Bir selamlama yapıp öyle otelimize dönmüş olalım. İçeri giriş yok bugün.